Sen hiçbir şey söyleme. Sadece öylece gözlerime bak. Ben anlarım ne demek istediğini. Gözce öğretti bana yüreğim. Sen hiçbir şey söyleme. Sadece gözlerimin içine bak. Susalım gök gürleyinceye kadar. Yağmur yağıp ıslanıncaya kadar. İliklerine kadar üşüyüp titreyene kadar. Sonra, sonra usulca sokul yanıma. Kal öylece hiç konuşmadan, yüreğin ısınıncaya kadar. Avuçlarının içi terleyinceye kadar. Sonra kaldır başını, gözlerime bak. Yüreğinin sesini yüreğimle dinler, gözlerini gözlerimce okurum. Sonra usulca kalkar giderim. Ateşini terk eden duman misali kısa bir sürede kaybolurum. Kısa bir sürede kaybolurum.